Ey ümmetim, ben Ali bin Ebu Talip, ey beni ve ehli beyti sevenler, ben Resulullah'a ilk iman etmiş, erkeğim, ilk çocuk ve akrabasıyım. Çocukluğumdan beri Resulullah ileydim. Ta ki o en iyi dostunun yanına gidene kadar. Daha önceki hayatım ve faziletlerimi daha sonra anlatacağım. Şimdi size hayatımın en çalkantılı dönemlerini, yani fitne ve karışıklıkların doğuşunu ve benim şehadetimle son buluşunu kendi dilimden anlatacağım. Bu öyle bir imtihan dönemiydi ki İslam ümmeti daha önce benzerini görmemişti. Fitnenin ilk kıvılcımları amcam oğlu, babam, dostum, kardeşim olan Resulullah vefat ettiğinde Medine'de öyle bir boşluk oluştu ki bu boşluktan istifade etmek isteyenler hemen türediler. Hilafet meselesi ilk fitne tohumlarının ekildiği yer oldu. Ben, Resulullah'ın bana vasiyet ettiği gibi cenazesinin teçhiziyle meşgulken Ensar ve Muhacirun arasında hilafet tartışmaları başladı. Ebu Bekir halife seçildi. Ben bu birliğin bozulmaması adına sabrettim ve biat ettim. Ömer'in ve ardından Osman'ın hilafeti dönemlerinde de içten içe kaynamalar devam etti. Özellikle Osman döneminin sonlarına doğru fitne çığ gibi büyüdü. Ehliyet ve liyakat meselesi, akrabaların kayrıldığı iddiaları, bazı uygulamaların İslam'a aykırı olduğu söylentileri, Mısır ve Kufe gibi uzak vilayetlerden gelen isyancıları Medine'ye yöneltti. Onlar halifeden reformlar istiyorlardı. Ben ve diğer sahabeler arabuluculuk yapmaya çalıştık. Osman'ı korumak için evinin önünde nöbet tuttum, oğullarımı gönderdim. Ancak isyancılar durmadı ve Osman'ı şehit ettiler. Bu olay, ümmetin kalbine saplanan ilk hançerdi. Artık kan dökülmüştü. Hilafetim ve karşılaştığım zorluklar, Osman'ın şehadetinden sonra Medine'de büyük bir boşluk oluştu. Halk bana gelip biat etmek istedi. Ben başta çekindim çünkü bu makamın nedenli büyük sorumluluklar getirdiğini ve önümdeki engelleri biliyordum. Bırakın beni, bir başkasını arayın dedim. Ama ısrarlar üzerine ümmetin dağılmaması ve Resulullah'ın emanetini korumak adına hilafeti kabul ettim. Hilafete gelir gelmez ilk işim Osman'ın katillerini bulmak ve kısas uygulamak oldu. Ancak bu o kadar kolay değildi. Katillerin kim olduğu belli değildi ve isyancılar Medine'ye yayılmıştı. Bu durum bazı sahabeler tarafından yanlış anlaşıldı. Zübeyir ve Talha benden Osman'ın kanının hemen alınmasını talep ettiler. Onlara durumu izah etmeye çalıştım ama dinlemediler.
Ardından Resulullah'ın eşi Ayşe de bu kervana katıldı ve Cemel vakası, deve olayı olarak bilinen savaş patlak verdi. Bu savaş, Müslümanların Müslümanlarla ilk büyük savaşıydı. Ammar bin Yasir gibi büyük sahabelerin de aralarında olduğu binlerce Müslüman can verdi. Bu savaş benim için büyük bir üzüntü kaynağı oldu. Kazanmıştım ama içim kan ağlıyordu. Allah biliyor ben haktan yanaydım ve haklıydım. Cemel'den sonra asıl büyük düşmanım ortaya çıktı. Şam valisi Muaviye. Allah şüphesiz aramızda hüküm verecektir. Osman'ın kanını dava ederek bana biat etmeyi reddetti. Bu bir bahaneydi, açık bir bahane. Çünkü kendisi halifeliği ele geçirdikten sonra ne Osman'ın kanı meselesi kaldı, ne Osman kaldı, ne şeref kaldı, ne de İslami usuller. Hemen hemen her şey bozuldu, unutuldu, bereketini yitirdi ve gitti. Ona mektuplar gönderdim, ikna etmeye çalıştım ama sonuç alamadım. Fitne ve savaş kaçınılmaz hale gelmişti. Sıffin Savaşı'nda karşı karşıya geldik. Aylarca süren bu savaşta yine binlerce Müslüman hayatını kaybetti. Savaşın tam kazanılma aşamasında Muaviye'nin askerleri mızraklarının ucuna Kur'an sayfalarını taktılar ve tahkime hakem olayına çağırdılar. Amacım bu fitneyi kökünden kazımaktı. Ancak ordumun bir kısmı savaşı bırakıp tahkimi kabul etmem için beni zorladı. Hakem olayı benim aleyhime sonuçlandı ve Muaviye'nin konumu güçlendi. Amr bin As gibi hain ve kendi labilesi akrabalarını koruyan, bunun için haksızlık yapanları Allah affetmesin. Haricilerin ortaya çıkışı ve benim şehadetim tahkim olayının ardından ordum içinden bir grup, hüküm ancak Allah'ındır diyerek beni terk etti ve hariciler olarak bilinen sapkın bir fırka oluşturdular. Onlar beni küfürle itham ettiler. Ben onları tekrar İslam'a davet ettim, nasihat ettim ama kabul etmediler. Nahrevan Savaşı'nda onlarla savaşmak zorunda kaldım. Bu savaşta da binlerce harici helak oldu. Ancak bu fitnenin sonu değildi. Ümmetin her köşesine yayılan bu fitne ateşi sonunda beni de yakacaktı. Kufe'de sabah namazı için mescide giderken haricilerden Abdurrahman bin Mülcem tarafından, ki o ne kötü bir iş yapmış, ne zalim ve haindir, zehirli bir hançerle saldırıya uğradım. O hain ve pislik adam sadece beni değil İslam'ı ve bizden sonra gelecek olanları da hançerledi. Şüphesiz Allah hakkıyla hükmeden ve cezası ağır olandır. Ben hançerlendikten sonra Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki kurtuldum diyerek şehadeti karşıladım. Benim ölümümle fitne ateşi daha da şiddetlendi ve ümmetim bir daha asla eski birliğine kavuşamadı.
Ben, ömrüm boyunca Resulullah'ın mirasını korumaya, ümmetin birliğini sağlamaya çalıştım. Ancak ne yazık ki insanlar hırslarına, dünyalık ihtiraslarına yenik düştüler ve bu büyük fitnenin bir parçası oldular. Benim hikayem ümmetime bir uyarıdır. Fitneden uzak durun, birliğinizi koruyun ve daima hakikatin peşinden gidin. Allah'a, Resulüne ve bana karşı gelmekten daha kötüsü İslam düşmanlarına destek ve katkı sağlamak, onları sevmektir.